Bir hacı efendi geldi geçen gün. Müslüman bir insan, edepli, namuslu, hayalı bir insan. Ama yüzü öyle bir kızarmış ki, utanmış çok. Ne oldu filan diye sordu, konuşuyoruz zaten bu mevzular. Hocam hiç sormayın dedi. Benim küçük bir kız çocuğum var dedi, minik bir yavrum var, çok severim dedi. Her akşam adet edinmiş dedi. Yatmaya, yatağına gitmeden önce gelir, yanaklarımdan öper, ben de dua ederim, gider yatardı dedi. Geçen gün bir baktım dedi, gelmiş, hararetle, çok affedersiniz, Allah aşkına affediniz, hararetle dedi, dudaklarımdan öyle bir öptü ki dedi. Allah Allah, niçin böyle oluyor diye sordum dedi. Aa baba sen seyretmemişsin dedi, televizyonda aşk gemisinde herkes birbirini buradan öpüyor dedi. Gördünüz mü tesirini? Bu felaketi size söylemeyeceğimi kime söyleyeceğim? Efendim hocalar sussun bir şey söylemesin. Yobaz hocalar, mürteci hoca, öyle mi? Hayır. Özgürlükçü demokrasi varsa ben de konuşacağım. Hürriyet sevdalıları, sansür konmasın, herkes inandığını söylesin diyorsun. Ben de inandığımı söyleyince niçin savcılığa koşuyorsun? Utanmaz herif. Özgürlükçü demokrasiymiş. Ya neslimizi bakın öpüşmeye, neslimizi fuhuş yapmaya teşvik ediyor. Yine geçen gün gazetede bir kardeşimiz aynen yazmış. Tabii kendi şahit oldu hadise bu. Canlı hadiseler bunlar, bunlar şüphesiz şeyler. İnsan psikolojik bir varlıktır, etkilenir daima. Dikkatini çeker daima. Özenir, bezenir daima. İlgilenir insan daima. Her şeyden bir etki alır, tepki gösterir. İnsanın yaratılır. İnsan ruh ve bedenden müteşekkildir. İnsan taş değildir ki, insan ağaç değildir ki. Her neşriyattan bir tahribat alır insan. Efendim ilkokullar açıldığı zaman Müslüman bir aile çocuğunu tabii kaydettirmiş mektebe, ilk mektep. Güzel onu giydirmiş, önlüğünü filan, bembeyaz yakalığını, çantasını, beslenme falan, neyi besliyorlar ki? Çocukların midesini besliyorlar, imanını besleyen var mı? Efendim beslenme sepeti. Doldur içine çöreği böreği, bulundur hepsini. Nesil bomboş yetişiyor. Sadece insan yetiştirmek, okuma yazmayı öğretmekle kafi gelecek midir? Okuma yazma öğrenen çıkıyor, <laughs> hiç facialara, felaketlere maruz kalıyor. Eğitim sistemi vallahi yanlıştır memlekette. Eğitim sistemi külliyen yanlıştır. Hatalı yoldadır. İslam'a düşman bir eğitim sistemi var. İlkokul açtı, birinci siftah sabah gidecek. Annesi demiş ki yavrum demiş de yeni gidiyorsun. Allah'a dua et.
Ya Rabbi beni muhafaza et, koru. Hani ufak bir dua yap evladım demiş. Bir kaza kurşunla rastlamayasın, bir anarşistin kurbanı olmayasın hani. Bu kadar korkunç bir hal almıştır. Hiç kimse çocuğundan emin değil. Hiç kimse cebindeki paradan emin değil. Hiç kimse evinden, eşyasından emin değil. Vah bu millete, vay bu millete. Dua et evladım demiş, dua et, ben de dua edeceğim. Peki anneciğim demiş çocuk. Yedi yaşında bir yavru. Hemen bir baktım diyor adam, yavru bizim çocuk diyor, diz çöktü, aynen Hristiyan papazları gibi istavrozun yani haçın karşısında yaptığı hareketi yapmaya başladı. Bu şekilde bir hareket yapmaya başladı diyor. Bir haç hareketi yapıyor. Hemen kalktı diyor, böyle yaptı da, evladım ne yaptın sen dedim diyor. Ne yaptın sen? Hiç anne dua ettin dedi diyor. Nasıl dua evladım? E sen görmedin mi dedi diyor. Televizyonda devamlı oynatılan Küçük Ev diye bir film var. O küçük evde herkes böyle yapıyor dedi diyor. Bak Hristiyanlık diyor. Biz Papa'yı içimize sokmuşuz. Papa bizde. Daha gelen giden kiliseye ne diyorsunuz siz? Resmen Hristiyan propagandası yapılıyor. Kilise sahneleri defalarca gösteriliyor. Kilise sahneleri defalarca gösteriliyor da şu camiden bir tek manzara gösterilmiyor, görüyor musun? Ve sen Müslümanım diyorsun maşallah. Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu da Müslüman maşallah. Vay bu Müslümanların haline. İşte tahribat yapılıyor. Müslümanlar sahip çıkın. Müslümanlar hicretin on beşinci asrına giriyorsunuz, aklınızı başınıza alın. Artık dost düşman anlaşılmıştır. Bu milletin şuuru, ittifakı, imanı, vicdanı toparlanmalıdır. Gazetelere aldanmayınız. Siyasetin kurbanı olmayınız. Vicdanlarınızla, imanlarınızla, Kur'an'ınızla, İslam'ınızla baş başa düşününüz ve istikameti bulunuz. Allahu Azimüşşan bu millete merhamet etsin inşallah.